Oyun ya da oyuncak seçiminde gelişimsel ihtiyaçları bilmek gerekiyor. iki yaşındaki bir çocuk neye ihtiyaç duyar ya da işte beş yaşındaki bir çocuk neye ihtiyaç duyar? Hani anne babaların biraz bu konuda bilgi sahibi olması gerekiyor. İkinci olarak çocukların ilgilerini çok iyi gözlemlemiş olmak gerekiyor. Çünkü çocuğun ilgisine uymayan bir oyun ya da oyuncak seçtiğinizde çocuk kolayca sıkılabilir. Değiştirebileceği tarzda ya da işte yaratıcılığını destekleyeceği tarzda bir oyunsa, mesela mekanik bir oyunsa onun yardımsız çalıştırılabilecek bir şekilde çocuğun bunu becerebilme kapasitesinin olması gerekir. Yoksa hani onu nasıl kullanacağını bilmiyorsa oyuncağı fırlatır atar. Onun dışında oyun ortamı düzenlerken mutlaka güvenliğe hani önem vermek gerekir. Oyuncakların bildirimlerde bulunuyorlar. Bu noktada yine hani çocuğun yöneticiliğini kabul etmek en önemlisi. Yani zaten yetişkin yönetimi ele aldığında o aslında oyunluktan çıkarak biraz etkinlik ve biraz zorlamaya dönüşüyor. Çocuğa alan yarattığınız noktada oyun alanı dediğimiz şey de herhangi bir yer olabilir ama sınırlandırılmış olması önemli. Çünkü çocuklar sınırların içerisinde kendini güvende hissederler. Bu noktada da şöyle yapılabilir. Ee, çocuğunuza işte sen evin içerisinde oynamak için mecburen yaptığı bir şey değil, keyif aldığı için doğal süreçte ortaya çıkan aktivitedir, harekettir, dinamiktir oyun. Besin kaynağıdır. Yani nasıl fizyolojik olarak vücudumuzun gelişmesi için, büyümemiz için yemek yemeye ihtiyacımız varsa, gelişimsel olarak güvenli bir şekilde e, bu noktada belli kazanımlara e, göre e, yürütülmesinden ziyade ortamın düzenlenmesi önemlidir. Çocuklara e, güvenli bir şekilde e, ve özgürce ortamı deneyimleyebileceği, keşfedebileceği alan sağlamak önemlidir bu noktada. Uygun materyalleri çocuğun erişebileceği noktalara koyup ondan sonra çocuğu gözlemlemeyi bilmek önemlidir. Değerlendirmemek lazım. Ama o noktada yalnızlık süresinin kendi tercihinden dolayı mı o kadar oldu ya da mecburen mi o kadar oldu, dışarıda arkadaşının olmamasından mı kaynaklandı, biraz ona hani bakmak lazım.
Daha fazla gösteriyorum gibi düşünürseniz o ileride çocukta doyumsuzluk yaratır ve oyuncaktan oyuncağa geçişi hızlanır. Çocuğun oyuncak küçük yaştaki çocuklar için tercih edebilir. Daha ilkokul yaşına ilerledikçe biraz daha bilişsel stratejileri kullanabileceği, problem çözebileceği oyun, dijital oyunlar tercih edilebilir. Genel kanı işte dijital oyunlar işte tehlikelidir, kötüdür, onları yasaklayalım e, mantığı hani oynanan bir oyunsa ki bu genelde e, ortaokul, lisede, özellikle lise yaşındaki çocuklar hani daha sık oynuyor ama ortaokulda da var tabii. Bu çocuklar networkler üzerinden sosyalleşiyorlar. O yüzden aslında o dijital oyunlar e, sosyal gelişimi çok da olumsuz destekleyen araç olması gerekiyor. Amaç değil. Yani teknoloji amaç olduğunda o zaman biraz e, anlamını yitiriyor. Araç olarak kullanımında da oynanan oyunun içeriğinin çok iyi incelenmesi gerekiyor. Neyi hedefleyerek o oyun oynanıyor? O oyunun amacı nedir? Ona bakmak gerekiyor. Eğitimsel kazanımları destekleyecek bir oyun mu? Çünkü her dijital oyun tabii ki de eğitsel oyun. Bizi daha tetikte bırakan oyunlarda hedef işte bir insan, bir hayvan ve öldürerek puan kazandıran oyunlar. Yani yıkıcılığa teşvik eden oyunlar. Bu tip oyunlara tabii ki de tetikte olmak gerekiyor. Yani ailelerin yapabileceği ilk şey belki internette biraz